ActionCOACH dünyasında GrowthCLUB, işletme sahiplerinin aslında uzun hayallerine giden yolculukta planlı ilerleyebilmelerini sağlayan ve onları metodolojik olarak bu yolculuğa hazırlama sürecidir. GrowthCLUB, işletme sahiplerinin 3 yıllık, 1 yıllık planlarını oluşturup ondan sonra bu 1 yıllık plana erişebilmek için 90 günlük direkt hayata geçirebilecekleri, aksiyona dönüştürebilecekleri stratejileri belirleme toplantısı aslında. ActionCOACH bu toplantıyı 1993 yılında kuruluşundan beri işletmelerin faydalanabileceği bir çalıştay olarak düzenlemiş. Biz de ülkemizde bunu yıllardır 3 ayda bir düzenleyerek onların hayatına bir katma değer sağlamak istiyoruz. Aslında hepimiz planlamanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Kaldı ki ActionCOACH dünyasında biz buna şöyle diyoruz. Önce hayal et, sonra bu hayalinle ilgili hedeflerini belirle. Ondan sonra planlama sürecine geçmeden önce hala yolculuğunla ilgili öğrenilmesi gereken şeyler varsa onları öğren. Ondan sonra planlamaya dönüştür ve bu planlarını hayata geçirmek için de aksiyona geç. Eğer bu adımları düzgün takip edebilirlerse hayallerine giden yolculukta ayakları hiçbir taşa takılmadan engeller rahatça aşabilecek gücü kendilerinde bulacaklar ve böylelikle kendi başarı yolculuklarında belki ilham alarak, ilham vererek, motive olarak engellerle karşılaştıklarında da daha cesur adımlar atabilmeyi başaracaklar.